Merhabalar, Yone ve Yasuo'nun hikayesinin animasyonu yayınlandı. Şu an beraber izleyeceğiz. Geçmişe gideceğiz, bakalım neler oluyor. Noxus'lu miğferi var yerde, dolayısıyla savaş sonrasındayız. Ve Yone hayatta Yasuo'yu bulmuş.
Yaptıkların için hesap ver.
Yone, geri dön.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Evet, ana hikayesinden gidiyoruz.
Sen de İonya'yı korumaya. Etrafına bir bak kardeşim. Onurun toprağa lekeliyor.
Onursuzluktan iyidir.
Aa, Yasuo'nun iki kılıcı mı varmış Yone kırmadan önce? Doğru mu anladım? Galiba. Ha.
Affet beni kardeşim. Seni bir daha utandırmayacağım.
Yasuo'nun geçmişe dair bir kabusuydu bu. Okey, beklediğimden daha büyük bir video bu.
Affedersin Ofa. Yanlışlıkla.
Hiç dert değil.
Ofa büyük baba demek Ionia dilinde.
Ruhlar kimseyi beklemez.
Hayır, ben...
Ruhlarla konuşmayacak mısın? Yoksa koca Yasuo neden buralara gelsin? Peki buna hazır mısın?
Ne fark eder? Vaktinde yetişemem zaten.
Doğru, yol uzun. Belki benim tapınağım bize bir yol sunabilir. Seçim senin.
Öyle mi?
Ruh çiçeklerinin dönmesi yıllar aldı. Toprak iyileşmeye hazırsa sen de hazırsındır belki.
Yolu da bu mu?
İhtiyarlar, çiçekler ve umut.
Belki de umut kafidir.
Belki.
Kendini Beyli Nehri'nin sularına bırak. Bırak sular seni arındırsın. Akıntı taşıdığın yükü alsın götürsün. Kaybettiklerini hatırla.
Bırak beni Yone. Yenecektim. İri olanı nasıl alıyordum gördün mü?
Onurunu ayaklar altına alıyordun.
Ama sen de...
Mecbursam dövüşürüm. Keyif için değil.
Senin kanıtlayacak bir şeyin yok ki.
Savaş hiç bitmez Yasuo. Savaşmak bir şey kanıtlamaz.
Senin yerin burası. Usta Soğuma'nın yanı.
Beni bunun için eğitti o. Yardımımla savaş bitebilir.
Senin vazifen bu okula. Ustana, İonya'ya.
O zaman gidip onu korumam lazım. Seni yüzüstü bırakmayacağım Yone.
Ben seni yüzüstü bırakmışım bile.
Hiç bunu. Diyarlarımız arasında bir bağ kurulacak.
Dertlerimden içerek kurtulduğum pek olmadı.
Hı.
Bazen iblislerimizi bizim bulmamız gerekir.
Wait, neler oluyor? Sesi duydunuz mu adamdaki?
Bazen de onlar bizi bulur.
Azakana mı bu?
Kardeşim.
Yone mi geldi?
Göster kendini.
Evet.
Senin için gelmedim.
Beni öldürmek nafile avcı.
Yone iblis avcısı olmuş. Tahmin ettiğim gibi.
Soğumanın büyük öğrencisi. Tam bir hayal kırıklığı. Onu buraya onurun getirdi.
Onursuzluktan iyidir.
Yone. Ben katil değilim.
Öyleyse neden kaçıyorsun?
Artık kaçmıyorum.
Sonuncu olmayacağım.
Ulti repliğini öğrenmiş olabiliriz az önce. Çok ulti gibi bir görüntüsü yoktu ama. Ve maske olarak aldı iblis. Okey. Belinde duran maskeler oymuş. Topladığı iblisler.
İntikamını al kardeşim.
Belki senin hakkın ölüm. Ama benim elimden değil.
O halde İonya'da bana bir şey kalmadı.
Rüzgarın bile bir yolu vardır kardeşim.
Elveda, Yone.
İonya'nın ruhu sana yol göstersin.
Lütfen burada bitmiş olmasın. No, Oh no. Okey, şimdi öncelikle ilk beğendiğim detay yine savaştan kalma bu
Toprak iyileşmeye
insanlığın başından kalma dev yaratıkların cesetlerinin, kafalarının, ellerinin, silahlarının arka planda bulunması. Ben Riot Games'le bir röportaj gerçekleştirdim. Onun yanıtları geldi ve Yone ile alakalı. Ruh Festivali'nin hikayesiyle alakalı. Bu sinematik zaten kendini çok iyi anlatıyor. Ben Yone ile ilgili öğrendiklerimden bahsedeceğim daha ziyade. Yeteneklerinden ve hikayesinden hızlıca bahsedeceğim bu röportajda öğrendiğim. 5 tane soru sordum hikaye yazarlarına. Spirit Blossom'ın genel hikayesini yazan ve aynı zamanda Fiddlesticks'in hikaye yazarı Jared ve genel olarak Yone'nin hikayesiyle ilgilenmiş olan bir arkadaş ve Yone'nin şampiyon tasarımcısından yanıtlar aldım. En merak ettiğiniz soru olduğunu düşündüğüm şey şu sorumdu. Yetenek olarak Yone, Yasuo'nun bir counter'ı mı olacak yoksa Yasuo ile iyi çalışan bir şampiyon mu olacak? Yetenek kitinin ne kadarı Yasuo ile olan ilişkisi üzerinden tasarlandı? Yanıtsa şu oldu. Oynanış tasarımı çok iyi yapıldı öncelikle. Şu an için Yone Yasuo ile gayet iyi çalışıyor. Yetenek kitinde iki tane havaya sıçratma var ve ultisi rakipleri bir araya toplayıp sonra onları havaya kaldıran bir yetenek. Dolayısıyla Yasuo ultisi için mükemmel bir araç diyor. Ki bu sinematikte de, hatta ben bunu yan tarafa alayım, bu burada döne dursun. Savaşları sırasında dikkat ettiyseniz İblis'le olan savaşlarında Yone hem Yasuo'yu hem de İblis'i birden fazla defa havaya sıçrattı. Dolayısıyla böyle bir kiti olması çok şaşırtmadı. Bakın bu sahnede direkt Yone onu havaya sıçratıyor ve Yasuo onu atlayıp ulti atıyor. Dolayısıyla burada büyük ihtimal o Yone'nin charge'layıp dönerek milleti ortaya çekip havaya savurduğu bir ulti görüyoruz. Yone'nin hikayesiyle ilgili sorular da sordum ama öncelikle şunu sordum. Bugüne kadar kostüm serileri hep paralel evrenlerdi. Ama bu direkt hikayeyle bağlantılı gibi görünüyor. Ruh Festivali kostümleri ana hikayeyle ne kadar alakalı diye sorduğumda şöyle bir yanıt geldi. Ruh Festivali kostümleri bir evren olarak ruh dünyasını temsil ediyor aslında ve İonya halkı arasında bu efsanelerden nasıl bahsedildiği, bu ruh dünyasının nasıl anlatıldığıyla alakalı. Her şampiyon bir ruh, bir iblis, bir ilah, bir efsane şeklinde anlatılmış durumda ve dünyanın kendisi akışkan, sürekli değişen, zamanın dışında insanlara geçmişten, gelecekten ve günümüzden farklı şeyler gösteren değişik bir yer. Ve ilk defa ruhlar alemini gördük.
Aynı zamanda giren kişiye göre herkese ruhlar alemi farklı görünüyor şeklinde bir yanıt geldi. Dolayısıyla ana hikayeyle olan bağlantısı da yorumlanabilir bir şey. Fakat diğer kostüm serilerinden kesinlikle daha bağlantılı geldi. Şimdi asıl merak ettiğiniz bir diğer soruya gelelim. Yone nasıl geri döndü ve kardeşi tarafından öldürülmek konusunda nasıl hissediyor diye sordum. Benim için gerçekten hikayedeki en önemli soru buydu. Oradaki açıklaması ise şu. Yone öldüğünde Azakana denilen bir iblis tarafından beslenilmekteydi, takip edilmekteydi. Azakanalar negatif duygularla beslenen ve fiziksel dünyaya geçecek kadar güçlenmeye çalışan iblisler. Yani senin negatif duygularını topluyor, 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 yeterli güce ulaştığında fiziksel dünyaya geçiş yapıyor. Fiziksel dünyaya geçiş yaptıklarında bu takip ettikleri kişileri öldürüyorlar ve beslenecek yeni ölümlüler aramaya başlıyorlar. Fakat Yone Azakana'sı yeterince beslenmeden önce öldü. Azakana da ruhlar aleminde Yone'nin ruhunun karşısına çıktı gayet mutlu bir şekilde. Orada savaştılar ve Yone Azakana'nın kılıcını alıp onu öldürmeyi başardı. Fakat son nefesinde bu Azakana tam ölmeden önce son hamlesiyle zaten sinematikte görmüştük, Yone'yi yakalamayı başardı. Yone'nin bildiği bir sonraki şey ölümler dünyasında uyanmış olması ve iblisin bir maske şeklinde onun suratına yapışmış olması ve elinde iblisin kılıcı. Yone maskeyi çıkaramadığını fark etti ve maskeden karanlık bir enerji yayıldığını gördü. Korktuğu şey yendiği iblisin ölmemiş, sadece uyuyor olmasıydı. Ve bu maske üzerinden uyanması, hatta belki de Yone'yi ele geçirmesi tehdidiydi. Zaman içerisinde Azakana ile ilgili daha fazla bilgi toplayan Yone, başka insanların Azakanalarını maskelere hapsedebildiğini öğrendi kılıcı kullanarak. Ve bunu yapmak için aynı zamanda iblisin gerçek adını öğrenmesi gerektiğini öğrendi. Bu tarz fantastik evrenlerde çok bilinen bir konsepttir gerçek isim dediğimiz kavram. Hani Dora değil ama böyle evrendeki registerlanmış kod ismin gibi bir şey. True name kavramı. Daha önce FRP falan oynadıysanız biliyorsunuzdur. Böyle bir mantık eklenmiş. Ve Azakanaların ismini bulup kılıçla onları maskelere hapsedebiliyor Yone. Ardından şimdi işte Yone artık Azakana avlayan, onlar hakkında daha fazla bilgi toplamaya çalışan ve kendi iblisinin ismini bulmaya çalışan bir hayat sürüyor. Bunların hepsi maskenin gücünü böyle kontrol altında tutmaya çalıştığı ve aynı zamanda neden ölmesine izin verilmediğinin gizemini çözmeye çalıştığı bir formda takılıyor. Yone'nin Yasuo hakkındaki hisleri ise karışık. Ve onun elinde ölmüş olmasının hisleri de elbette. Her şeyden önce Yone onur, sabır ve ne denir ona? Humility. Sunny side up oldu bu.
Gerçekten kelimeyi hatırlayamıyorum. Alçak gönüllülük. Alçak gönüllülük dersleri vermek istiyordu Yasuo'ya, çok özür dilerim. Çok uzun sürdü hatırlamam. Ve sürekli işte Yasuo'ya neden koşuyorsun, neden kaçıyorsun şeklinde sorular sordu. Ustaları öldürüldüğünde Yasuo'nun onu koruması gerekiyordu ve Yone her türlü Yasuo'yu hayal kırıklığına uğratmış gibi hissediyordu. Çünkü Yasuo eğer gerçekten ustalarını öldürdüyse o zaman Yone onu doğru yola sokmakta başarısız oldu demektir. Eğer Yasuo savaşı terk edip yani orayı koruma görevini terk edip savaşa katılıp ustanın ölmesine sebep olduysa bu sefer de ona görev ve sorumluluk derslerini vermekte başarısız olmuş demektir. Yone Yasuo'nun peşine düştüğünde büyük ihtimal öleceğini biliyordu. Çünkü kılıç konusunda eşit derecede olsalar da Yasuo'nun rüzgar tekniği bilmesinden dolayı Yone yenileceğini ve Yasuo'yu avlaması sonucunda ölebileceğini tahmin ediyordu. Ama burada da en azından Yasuo'nun gerçekten öğreneceği son bir ders verebileceğini düşünüyordu. Hani aksiyonlarının sonucu olarak Yone'nin öldürülmesi. Hani kardeşini öldürmek zorunda kalıyorsun bu işin sonunda diye. Ben hayatı boyunca ona doğru örnek olamadım. Ona öğretmem gereken şeyleri öğrenemedim. Karşısına çıktığımda belki en azından ölümüm ona bir ders olur şeklinde gidiyor Yone gerçekten. Yani bu kadar onur takıntılı, bu kadar doğru yol kavramını hayatının üstüne koymuş bir adam Yone. Buradaki hikayelerde, diyaloglarından biraz anlıyoruz zaten. Bir sonraki sorum şuydu. Bu her ne kadar büyülü bir evren olsa da hikaye severler yeniden doğuşlar hakkında şüpheliler. Siz de Yone'nin yeniden doğuşunun evrende ölümün ciddiyetini ve kalıcılığına zarar vereceğini düşünüyor muydunuz? Böyle bir çekingenliğiniz var mıydı diye sordum. Kesinlikle dediler. Yone'yi geri döndürmekte ilk düşündüğümüz soru neden sorusuydu. İyi bir sebebi olmalıydı ve aynı zamanda hem Yone'nin hem Yasuo'nun hikayesini daha da derinleştirmeliydi ve ölümün kalıcılığına kesinlikle zarar vermemeliydi diyor. Bugüne kadar ölümden dönmüş karakterlerimiz var. İşte Mordekaiser ve Sion gibi belli büyülerle dönmüş olanlar. Senna gibi aslında zaten tam ölmemiş olanlar. Fakat Yone için bunlardan hiçbiri doğru bir kelime gibi gelmedi. Yone'nin hikayesi kardeşlerin samimi hikayesinden gelen bir hikaye ve bunun üzerinden gitmek istedik diyor. Yone'nin ve Yasuo'nun taşıdığı yük üzerinden gitmek istedik diyor. Görev, tutku ve sevgi üzerinden giden bir hikaye olmasını istedik diyor. Yasuo'nun karakterinde Yone'nin ölmesi çok şey ifade ediyor ve Yasuo'nun sonsuza dek taşıması gereken bir yük.
Bu geri dönüşün bu yükü anlamsız kılmasını istemedik. Yani aa Yone aslında ölmemiş, geri döndü, Yasuo artık kafası rahat gezebilir olmasını istemedik diyor. Bu yüzden de Azakana hikayesi üzerinden ilerledik diyor. Yasuo, Yone'nin ölümden sonra bile huzur bulamamasının sebebi artık güncel hikayede diyor. Ve bunun yükünü taşımak zorunda diyor. Aynı zamanda Yone'nin bir Azakana tarafından avlanmasının, o negatif duyguların oluşmasının sebebi de Yone diyor. Dolayısıyla Yone ve Yasuo arasındaki ilişki de son bir noktaya gelmiş değil ve ikisi de hala, ikisinin de hikayesi ilerlemiş oldu, ikisinin de karakteri ilerlemiş oldu, yeni şeyler eklenmiş oldu ve çözmeleri gereken yeni sorular var. Yone öldü, Yasuo'nun ellerinde öldü ve ölüm bile onun için bir son olmadı. Ölümde bile huzur bulamadı ve bunu çözmesi gerekiyor. Ve maskeyi kurtarabilecek mi, maskeden kurtulabilirse ölebilecek mi, ölümde huzur bulabilecek mi gibi sorular hala kalıyorlar Yone için. Şeklinde bir röportaj oldu. Durum bu şekilde. Biraz yarım yamalak oldu bir yandan çevirirken, kusura bakmayın. Bayağı böyle bir metni şu an özetledim çünkü size şu an. Bazı kısımları hafif atlayarak. Animasyonu bayağı beğendim ben. Bence gerçekten çok kaliteli olmuş. Böyle uzun, epik bir animasyon hiç görmemiştik neredeyse gerçekten. League of Anime'de Spirit Blossom etkinliği gerçekten en büyük etkinlik olmaya devam ediyor. Yone'nin hikayesi ve öğrendiğimiz bir tane yeteneği hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.